Yani Müslüman Allah'a ve Resulüne karşı baş kaldıran anası olsun, babası olsun, kardeşi olsun hiç kimseyle dostluk kuramaz kardeşler. Bu anlamda din kardeşi kafir olan ana babasından ileridir bir Müslüman için. Eğer o ana baba, o kardeş Allah'a, Allah'ın kitabına, peygamberin sünnetine savaş açmışsa ona dostluk kuramaz. Onunla oturup hangır hingir sohbet edemez. Bunlar ister babaları, ayet diyor bakınız. Bunlar ister babaları, ister çocukları, ister kendi çocukları olsun. İster kardeşleri, isterse kendi aşiretleri olsun. Onlar öyle kimselerdir ki Allah onların kalplerine imanı yazmış ve onları kendinden bir ruh ile desteklemiştir. Böyle yapanlar, yani Allah'a, Resulüne, Allah'ın kitabına karşı savaş açanlar, babaları da olsa, anaları da olsa, kardeşleri de olsa, kendi çocukları da olsa onlara dostluk kurmuyorsa Allah onların kalbine imanı yazmıştır ve onlara kendinden bir ruhla onları desteklemiştir diyor Cenab-ı Allah. Tevbe suresinin 23. ayeti. Ey iman edenler, eğer imana karşı küfrü sevip tercih ediyorlarsa babalarınızı ve kardeşlerinizi veliler edinmeyin. Eğer imana karşı babanız, kardeşiniz küfrü tercih etmişse, kafir iseler, ateist iseler, deist iseler, komünist iseler, faşist iseler, demokrat iseler, laik iseler, onları veliler edinmeyin. Hiçbir kafirin Müslüman üzerinde velayeti yoktur. Hiçbir kafirin Müslüman üzere yöneticilik hakkı yoktur. Müslümanın üzerine ancak Müslümanlar yönetici olabilir. Bu Allah'ın emridir. Velilik budur. Bunları kendinize veli edinmeyin. Bunları kendinize yönetici edinmeyin diyor. Onun için mesela İslam'da işte Hanefi mezhebinin dışında bir kız evleneceği zaman velisinin izni gerekir. Eğer velisi kafir ise kafir bir baba Müslüman kızına veli olamaz bakınız. Kardeşi Müslümansa kardeşi olur. Amcası Müslümansa amcası olur. Bunlardan da yoksa Müslümanların yöneticisi ona veli olur. Bak, velayeti kesiyor. Vela ve bera dediğimiz şey budur. Bera, kimden beri olmanız gerektiğini, kimden uzak durmanız gerektiğini, kimi sevmemeniz gerektiğini, kimi yönetici kabul etmemeniz gerektiğini ifade eden bir kelimedir. Bera. Vela da kimi dost edinmeniz gerektiğini, kimi yönetici edinmeniz gerektiğini, kime velayet hakkınızı vermeniz gerektiğini ifade eden bir kelimedir. Ve Kur'an'ı bir tabirdir. Vela ve bera.